Evet, merhaba gençler. Bugünkü dersimizde mol konusuyla ilgili örnekler çözeceğiz. Birinci örneğimiz 0,2 mol atom içeren NH3 gazı kaç gram hidrojen atomu içermektedir? Sevgili arkadaşlar, verilen bilgiyle istenen bilginin bileşikteki 1 mol karşılığını yazalım öncelikle. 1 mol NH3 gördüğünüz gibi 4 mol atom içerir. Bu verilen bilginin 1 mol karşılığı. Ve kaç gram hidrojen atomu içerdiğini soruyor bize. Evet, yine bileşikteki 1 mol karşılığına bakıyoruz. Hidrojenin atom ağırlığı 1 idi. Dolayısıyla 3 gram hidrojen içerir diyoruz. Şimdi gelelim orantımızı kurmaya. 0,2 mol atom içeriyorsa kaç gram hidrojen atomu içermektedir diyor. Doğru orantımızda gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar yarısına bir virgül atmış. Biz de yarısına bir virgül atarsak 0,15 gram hidrojen atomu diye cevabı bulmuş oluruz. Evet, ikinci sorumuza gelelim. 2,4 gram karbon atomu içeren karbondioksit gazı normal koşullar altında kaç litre hacim kaplar? Evet, yine bileşiğimizin verilen bilgiyle istenen bilginin 1 mol karşılığını yazalım. 1 mol karbondioksit. Evet, ne kadar karbon içeriyor? 1 mol. Karbonun atom ağırlığı 12 idi. Yani 12 gram karbon içeriyor. Ve normal şartlarda kaç litreydi 1 mol sevgili arkadaşlar? 22,4 litreydi. Şimdi gelelim onun verdiği bilgiye. 2,4 gram karbon olursa kaç litre olacak sevgili arkadaşlar? 2 katına bir virgül atmış. 2 katına bir virgül atıyorum. 4,48 litre cevabımız olur. Evet, bir sonraki sorumuz. 0,8 mol diazot pentoksit ile 0,4 mol karbondioksit gazları karışımında kaç tane oksijen atomu vardır sevgili arkadaşlar? Önce kaç mol olduğunu bulursak ondan sonra bunu sevgili arkadaşlar Avogadro sayısıyla çarparak sorunun cevabına ulaşmış oluruz. Evet, şimdi şu bileşik için öncelikle bakalım. 1 molünde 5 mol oksijen atomu var. O zaman 0,8 molünde kaç olur? 0,8 çarpı 5. Evet, bir de buna bakalım. 0,4 mol karbondioksitte 1 molünde 2 mol var. 0,4 molünde kaç olur arkadaşlar? 0,4 çarpı 2.
Sevgili arkadaşlar, buradan ne gelecek? 4 gelecek. Buradan ne gelecek? 0,8 gelecek ve bunları topladığımızda 4,8 mol oksijen atomu elde etmiş oluruz. Tabii ki bize bunu tane için sorduğu için sevgili arkadaşlar, bir şeyin mol karşılığını tane cinsinden cevap vereceksek mutlaka Avogadro sayısıyla çarpmamız gerekiyor. 4,8 Na tane bizim cevabımız olur. Bakın bu sorunun cevabı asla 4,8 değil, 4,8 Na tane. Buna dikkat edelim. Molle sorulmuşsa tane karşılığının cevabı Avogadro sayısıyla olmak zorundadır. Evet, örnek 4. 3,4 gram NH3 gazı ile aynı sayıda atom içeren kükürt trioksit gazı kaç gramdır ve normal şartlar altında kaç litre hacim kaplar? Evet, şimdi öncelikle bu verilen bilgiden yola çıkarak kükürt trioksiti bulalım. 3,4 gram NH3 gazı ile aynı sayıda atom içeriyormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, azotun kütle numarası 14, hidrojen 2, 1, yani NH3 17 yapıyor. Sevgili arkadaşlar, 17 gram NH3 1 moldür ve 4 mol atom içermektedir. Evet, 3,4 gram NH3 kaç mol atom içerecek? Sevgili arkadaşlar, iki katına bir virgül atmış. Hemen iki katına bir virgül atalım ve 0,8 mol diyelim. Mol atom. Şimdi CO3 de bu kadar atom içeriyormuş. Hemen bir orantıda bunu yazalım. 1 mol CO3 sevgili arkadaşlar bakıyoruz. 4 mol atom içeriyor. Evet. O zaman 0,8 mol atom içeriyorsa bu bileşik kaç mol olsa gerek? Hemen iki katına bir virgül atmış diyerek 0,2 mol cevabına ulaşırız. Evet, biz bileşiğin mol sayısını bulduk. Bundan sonrası kolay. Evet arkadaşlar, şimdi sorularına cevap verelim. Öncelikle kaç gram dedi. Hemen CO3'ün molekül ağırlığını hesaplayacak olursak sevgili arkadaşlar, kükürt 32'dir, oksijen 16, 3 ile çarptık 48, topladık 80. Evet, birinci sorunun cevabı o zaman şu olacak. 1 molü 80 gram olduğuna göre 0,2 molü kaç gramdır? Buradan 16 gram cevabına ulaşırız. Bu kaç gramdır sorusuna cevap vermiş olduk. Şimdi de normal şartlarda kaç litredir sorusuna cevap verelim.
1 mol 22,4 litre hacim kaplıyordu. 0,2 molü kaçtır diye sorarsak hemen 4,48 litrede burada ikinci sorumuzun cevabı olacak. Sevgili arkadaşlar, bir soruda mol sayısını bulduktan sonra sorduğu her şeyi mol sayısıyla çarparak cevapların tamamına ulaşmamız mümkündür. Evet, 5. örneğimize gelelim. 2 gram hidrojen atomu içeren XH4 bileşiği 8 gram olduğuna göre X'in gerçek atom kütlesi kaç gramdır? Gerçek atom kütlesinin altını çizelim bir daha sevgili arkadaşlar. Önce kütlesini bulalım, sonra gerçek atom kütlesini buluruz. Soru detaylandırılmış, hiçbir esprisi yok. 2 gram hidrojen atomu içeren 8 gram. Şimdi sevgili arkadaşlar, hidrojenin atom ağırlığının 1 olduğunu biliyoruz. Yani şu bileşikte gördüğünüz gibi 4 gram hidrojen var değil mi? Yani ben diyeceğim ki bu bileşiğin 1 molünde 4 gram hidrojen var ve acaba bu bileşik kaç gramdır? Çünkü o bana diyor ki 2 gram hidrojen içeren 8 gramdır. Yani ben 1 molünün kütlesini bu şekilde hesaplayacağım. Hemen yukarı orantıyı biraz ters yazdık ama hiçbir önemi yok sevgili arkadaşlar. Şuradan rahatlıkla 16 olduğunu bulabiliriz. Yani sevgili arkadaşlar X H4'ün molekül ağırlığı 16 grammış. 1 molü 16 grammış. Buradan hidrojeni çıkarsak X'i kaç buluruz? 12. 12 gram bölü mol. Peki biz burada neyi bulduk arkadaşlar? 1 molünün kütlesini, yani Na tanesinin kütlesini. Na tanesi 12 gramsa bir tanesi kaç gramdır sevgili arkadaşlar? Sorumuzun cevabı gerçek atom kütlesini veriyor bize. Sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlar 12 bölü Na gram. Gerçek atom kütlesini bir kez daha tanımlayalım isterseniz. Bir tane atomun gram cinsinden kütlesine gerçek atom kütlesi denir. Ve kütle atom ağırlığı ya da atom kütlesinin Avogadro sayısına bölünmesiyle bulunur. O yüzden X12 bulduktan sonra onu Avogadro sayısına bölmek yeterlidir.
Evet, başka bir soru. 0,2 mol CnH2nO2 bileşiğinin 12 gram olduğuna göre bileşiğin Na tanesi kaç mol atom vardır? Na tanesinde diyor ya, yani 1 molünde. 1 molünde kaç mol atom var? Bunun için ne yapmam gerekiyor benim? Önce N'i bulmam gerekiyor. Yani şuradaki formülü açığa çıkarmam gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bileşiğin 0,2 molü 12 gram olduğuna göre 1 molü kaç gram diyerek molekül ağırlığını önce hesaplarız. Sevgili arkadaşlar, 5 katıdır. 5 katını alarak 60 gram diyebiliriz. Yani sevgili arkadaşlar, CN H2N O2 60 gram bölü molmuş. Yani 1 molü 60 grammış. Şimdi gelelim buradan n'i bulmaya. Şimdi karbon kaçtı? 12. Hidrojen kaçtı? 1. Oksijen kaçtı? 16. Atom ağırlıklarından bahsediyoruz. Şimdi n tane karbon varmış. 12N artı 2N hidrojen varmış. 2N çarpı 1, 2N. 2 oksijen var. 32 eşittir 60'a. Buradan 14N eşittir. 32'yi karşıya attık sevgili arkadaşlar. 28 geldi. Buradan N'i ne bulduk? 2. Yani artık formülümüzü yazabiliriz. Evet, formülümüzü yazıyoruz. N yerine 2 yazarak. C2 H4 O2. Bu bizim formülümüz. Şimdi sorumuza bakalım. 1 molünde kaç mol atom var? Atomları sayıyoruz sevgili arkadaşlar. 2, 4, 2 daha 8 mol atom varmış. Evet, sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi gelelim başka bir soruya. Eşit kütlede helyum ve metan gazları alınıyor. Helyumun molce yüzdesi. Bakın bize yüzde sorduğu için arkadaşlar oran hiçbir zaman değişmez. Yani ben bunları hangi miktarlarda alırsam alayım oran değişmez. Yani eşit olduğu sürece mol oranları değişmeyecek. Yani burada ben kendime en uygun sayıyı almak istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, helyumun atom ağırlığı 4'tü. Metanı da biliyorsunuz karbon 12, hidrojen 1'den CH4'te 16'dır. Şimdi ben kendime en güzel sayıyı alacağım. Burada istediğim sayıyı alabilirim. Öncelikle bunu söyleyeyim. 5'e 5, 10'a 10, 20'ye 20, 100'e 100. Ama bu bana sorun çıkartmaktan başka bir şey yapmaz. Ben işimi kolaylaştıracak sayıyı almak istiyorum. Yani 16'ya 16. Her ikisinden de 16'şar gram aldım.
Şimdi arkadaşlar basit bir doğru orantı hesabıyla mol sayılarını bulalım o zaman. Eşit kütlede aldım artık. Şimdi zaten CH4'ten 16 gram aldığımı gördük. Bu 1 mole karşılık geliyor. Şimdi bunun mol sayısını alalım. Bakın sevgili arkadaşlar, artık doğru orantı kurmadan da pratik bir şekilde hemen mol sayısını buluyor durumda olmamız gerekiyor. 16 gram helyum kaç moldür? Hemen zihnimizden o orantıyı kurmamız lazım. İşte 1 molü 4 gram olduğuna göre 16 gramı kaç moldürü zihnimizden yapabilecek durumda olmalıyız. Yani sevgili arkadaşlar helyumu da 4 mol bulduk. Evet, artık sorumuz bitti bile. Şimdi 1 mol CH4, 4 mol helyumumuz var. Molce yüzdesini soruyor. 5'te 4'ü helyum. Değil mi sevgili arkadaşlar? O zaman yüzde kaç? Buradan sevgili arkadaşlar hemen 20 katlık bir fark alıyoruz ve %80 cevabına ulaşıyoruz. Evet, devam edelim 7. sorumuzla. 7 gram azot atomu içeren NO gazı bulunan kaba kaç mol NH3 gazı eklenirse kaptaki toplam atom sayısı 2 katına çıkar. Şimdi kapta 7 gram azot atomu içeren NO gazı var. Bunun üzerine NH3 gazı ekliyorum ve kaptaki atom sayısı 2 katına çıkıyor. Bunun için benim şuna bakmam lazım. Kapta bulunan bileşikte kaç mol atom var? Evet, hemen ona bakalım. Azotun arkadaşlar atom ağırlığı 14 idi. 7 gram azot olduğuna göre bu bileşiğin artık orantı yapmadan 0,5 mol olduğunu herhalde gördük değil mi? 0,5 mol. Peki burada kaç mol atom var? 1 molünde sevgili arkadaşlar 2 mol atom olduğunu görüyorsunuz. 1 molünde 2 mol ise 0,5 molünde sevgili arkadaşlar 1 mol atom var. Bakın orantıları yazmadan bu sefer buldum. 1 mol atom var. Peki ne olmuş? Atom sayısı 2 katına çıkmış sevgili arkadaşlar. Bakınız atom sayısı 2 katına çıkmış. Yani buraya 1 mol atom daha eklenmiş. Şimdi ben NH3'ten öyle almalıyım ki 1 mol atomu olsun. Peki hemen bakalım. 1 mol NH3'te 4 mol atom var.
Azottan ve 3 hidrojen. Peki bana ne kadar atom lazım? 1 mol atom var. 1 mol atom daha eklemem gerekiyor kaba. Bunun için ne kadar NH3 eklemeliyim sevgili arkadaşlar? 4'e bölmüş, 4'e bölelim. 0,25, pardon, daha güzel yazmalıyım. Evet, 0,25 mol NH3 eklersem 1 mol atom gelmiş olacak. 1 mol atom olan kabın içerisine ve atom sayısı 2 katına çıkmış olacak. Evet sevgili arkadaşlar, 9. soruyla devam edelim. 0,2 mol azot dioksit gazı bulunan kaba kaç gram karbondioksit gazı eklenirse kaptaki toplam atom sayısı 9,03 10 üssü 23 tane olur. Değil mi? Peki şu sayı bize sevgili arkadaşlar 1,5 molü hatırlattı değil mi? Bu Avogadro sayısının katlarını artık gördüğümüz zaman tanıyacak düzeyde olmamız gerekiyor. 3,01 10 üzeri 23 görünce 0,5 molü, 12,04 10 üzeri 23 gördüğümüzde 2 molü görür gibi 1,5 molü de 9,03 10 üzeri 23'ten görebilmeliyiz. Daha önce de söylemişimdir. Bir şeyin 1,5 katı yarısının üzerine eklenmiş halidir. Böylelikle pratik bir çarpma işlemi yapabilirsiniz. Yani Avogadro sayısıyla uğraşmak yerine molden soruya yaklaşmak çok daha avantajlı görünüyor bana. Evet, 1,5 mol atom istiyoruz biz. Şimdi öncelikle 0,2 mol NO2 var. Burada ne kadar atom var? Üzerine ne kadar ilave etmem gerekiyor? Buna bakalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi hemen yine orantı yapmadan sorunun çözümüne ulaşmaya çalışalım. Şimdi NO2'ye bakalım. Azot dioksitte. 1 molünde 3 mol atom var. 1 molünde 3 mol atom var. 0,2 molünde kaç mol atom olur? 0,2 çarpı 3. Yani sevgili arkadaşlar 0,6 mol atom var. Peki o neye çıkmasını istiyor? 1,5'a. Aradaki farkı kim tamamlayacak? Karbondioksit. Pekala, hemen oraya gidelim. Evet. Sevgili arkadaşlar, 1,5'tan 0,6'yı çıkaralım. 0,9 mol atom lazım bize. 0,9 mol atom lazım. Peki şimdi gelelim karbondioksit. Bunun 1 molünde kaç mol atom var ve kaç gram? Karbondioksitin molekül ağırlığı sevgili arkadaşlar 44. Şimdi buradan bir orantı yazacağız sevgili arkadaşlar. Hemen kalem rengimizi değiştirelim.
1 mol karbondioksit 44 gramdır ve 3 mol atom içerir. Peki bana ne kadar atom lazımdı? 0,9. 0,9 mol atom içeren ne soruyordu bana? Kaç gram? Kaç gram? Sevgili arkadaşlar, 3 katına bir virgül atmış. 44'ün 3 katı. 132 olabilir mi? Hemen 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptık. 12 elde var. 1, 12, 1 daha 100. Bir de virgül atmam gerekiyor ona. 13,2 gram. Sevgili arkadaşlar, karbondioksit eklersek 0,2 mol azot dioksit bulunan kaptaki atom sayısı 1,5 mol olacakmış. Evet. 10. örneğimiz. 15 gram C2H6 etan bileşiğinin atom sayısının 68 gram NH3 amonyak bileşiğindeki atom sayısının oranı kaçtır? Atom sayılarının oranı. Önce mol sayılarını bulalım tabii ki. Mol sayılarından atom sayılarını çarpar sonra oranlarını alırız. Şimdi hemen karbonun 12, hidrojenin 1 olduğunu biliyoruz ya. Şunun molekül ağırlığını 30 olarak hesapladık. Tamam. Şimdi buna gelelim. Azotu da 14 olarak biliyoruz. Bunun da molekül ağırlığını 17 olarak hesapladık. Yani 1 mol 17 gram. Peki sevgili arkadaşlar. Şimdi 30 gramı 1 mol ise 15 gramı kaç moldür? Hepinizi duyuyorum. 0,5 mol. Peki buraya geldik şimdi. 1 molü 17 gramsa 68 gramı kaç mol? Bunun 4 katıdır değil mi sevgili arkadaşlar? Hemen buna da 4 mol diyoruz. Bakın artık doğru orantıları yapmadan çok rahatlıkla mol hesaplarını yapabiliyoruz. Zaten bunu yapabildiysek molü biz hallettik arkadaşlar. Evet, şimdi atom sayısı dediği için ama atom sayılarıyla çarpalım. Hemen yine kalemimizin rengini değiştirelim. Evet. 1 molünde kaç mol atom var? 8. 0,5 molünde ne olacak? 0,5 çarpı 8 çarpı 8. Yani 4. 0,5 ile çarpmak yarısını almak demektir ya. Gelelim buraya. 1 molünde kaç mol atom var? 4. 4 molünde kaç olacak? 4 çarpı 4'ten 16. Tamam. Şimdi ayrı ayrı atom sayılarını bulduk. Atom sayısına oranı diyor. Hemen cevabımızı yazmak için sevgili arkadaşlar 4 bölü 16 yani sevgili arkadaşlar 1 bölü 4 atom sayıları arasındaki oran. Evet, 11. sorum.
31 gram sodyum oksit bileşiği için bazı maddeler verilmiş. Soru kökünü tamamlamadı. Yani hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır hiç fark etmez. Biz işlemimize bakalım. Şimdi öncelikle sodyum atom ağırlığı 23'tü. Oksijeni de 16 olarak biliyoruz zaten. Dolayısıyla buradan hemen sodyum oksit bileşiğinin molekül ağırlığını hesapladığımız zaman, daha doğrusu formül gramını hesapladığımız zaman 23 2 ile çarptık 46, 16 da ekledik 62. 62 gram bölü mol. Bunun 1 molü 62 gram. Şimdi bana 31 gram geldi. Hepinizi duyuyorum. 0,5 mol hocam. Evet, doğru söylüyorsunuz. 0,5 mol. Yarısı çünkü. Evet, şimdi bakalım bu seçeneklerden doğrulara ya da yanlışlara bakacağız. Hiç önemli değil. Biz doğru ya da yanlış olduğunu söyleriz. Normal şartlarda 11,2 litre hacim kaplar. Sevgili arkadaşlar, ben burada bilerek bazı ayrıntıları vermedim. Dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şeye değinmek için. Daha önce de sevgili arkadaşlar konuştuğumuz bir şey vardı. 1 mol gaz normal şartlar altında. Peki neydi bu normal şartlar? 0 derece, 1 atmosfer, 22,4 litre hacim kaplardı. Bakın burada şuradaki kriterlerin hepsine uymamız gerekiyor. Yani bu gazlar için geçerlidir ve belli sıcaklık ve basınç için geçerlidir. Burada bize normal şartlar demiş. Evet haklı, çok güzel. Ama şu bileşik sevgili arkadaşlar iyonik bir bileşiktir. Burada büyük ihtimalle soruda katı olduğunu, iyonik bir bileşik olacağını söylemiştir. Ama ben sadece buraya dikkat çekmek için burada söylemedim. Buna sorularda dikkat etmenizi vurgulamak için sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla siz buradaki 11,2 litreyi görüp 0,5 mol işte 22,4'ün yarısı 11,2 litre deyip buna hemen doğru dememelisiniz. Çünkü bu bileşik iyonik bir bileşiktir ve katıdır sevgili arkadaşlar. Katı olmasından dolayı bu teoriyi burada uygulayamayız. Yani birinci yargı yanlıştır. 1,5 mol atom içerir diyor. 3 ile çarpalım 1,5 doğru. 0,75 mol NaCl ile eşit sayıda atom içerir. Şimdi NaCl'de kaç atom var? 2 mol. 2 ile bunu çarptık 1,5. Bunda da 1,5 vardı. O zaman bu da doğrudur. Bu sorudaki amacım bileşiğin katı olup olmadığına bakmanız sevgili arkadaşlar. Evet, bu da son sorumuz. Son sorumuzda da yine doğru yanlış bakacağız.
0,8 mol atom içeren NH3. 0,8 mol atom içeren NH3. Hemen mol sayısını bulalım mı sevgili arkadaşlar? 1 mol NH3 4 mol atom içeriyor. 0,8 mol atom içeren kaç moldür? 0,2 mol. Bir bilgi verildiğinde onun mol sayısını bulmak hemen bizim adetimizdir. Evet, 0,2 mol olarak bulduk. Şimdi bakalım bu 3 maddeden hangileri doğrudur diye. 0,2 moldür. Biz de öyle bulduk. Doğru. Peki. 4,48 litre hacim kaplar. Şimdi 22,4'ün evet bu 0,2 katıdır. Ama sevgili arkadaşlar buna da ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Neden? Çünkü az önce demiştim ya, şuradaki kriterleri sağlamak zorundayız arkadaşlar. Gaz olduğunu söyleyecek, normal şartlarda olduğunu söyleyecek. Peki burada normal şartlar demiş mi? Dememiş. Normal şartlarda demediği sürece bunu ne yapamayız? Kullanamayız. O yüzden buna yanlış diyoruz. Ya normal şartlar diyecek ya da 0 derece bir atmosfer basınçta olduğunu belirtecek. Burada öyle hiçbir bilgi vermediği için bunun doğru olduğunu söyleyemeyiz. Peki 0,6 gram hidrojen atomu içerir diyor. Evet, 1 molünde 3 gram hidrojen var. 0,2 molünde kaç olacak? 0,6 olacak. Dolayısıyla 3. yargımız da doğru. Evet sevgili arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Mol konusuyla ilgili çeşitli sorular çözdük. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.